Merhaba, Türk Telekom'la devam ediyorum. Biraz önce Turkcell'e baktık. E, tabii Telekom'da borsanın en önemli kağıtlarından bir tanesi. E, milyonlarca abonesi olan bir şirket. Şöyle bir büyütelim. Eksi dört yirmi altı bir düşüş. Önce bir bilançosuna bakayım. Bunu da merak ettim bilançosunu. Telekom ikinci çeyrekte dokuz yüz seksen milyon lira kar etmiş. Geçen yıl aynı dönem dört yüz otuz dört nokta sekiz milyon lira, yani karını bu da ikiye katlayan Turkcell gibi şirketlerden, hatta ikiden biraz daha fazla katlamış. E, sebebini bilmiyorum. Nedir kar, bu kadar kar katlamasının? Yani abone sayısı, fatura gelirleri mi arttı? Bir mal mülk mü sattı, onu bilemem. E, neyse konumuza dönelim. Yani bu, ben bunları çünkü e, ben bu kadar kar verip düşmesini pek anlayamadım da bu kağıtların eksi dörtler, dört buçuklar. Şimdi e, burada bir kara bulut örtüsü yapmış bu arkadaş. Şöyle göstereyim. Kara bulut örtüsü, ardından da e, zaten bir düşüş formasyonudur. Eksi dört virgül yirmi altı gelmiş ve maalesef ki bu e, şöyle sileyim. Şu da bir marubozu olarak gelmiş, yani ikisi de çok kalın ve kararlı mumlar düşüşte. Yani yukarıya doğru bir e, şey yok, azmi yok satanların. Patır patır satmışlar. Kötü olan şeyi söyleyeyim. Şurada e, iki yüz gün kırılmış ki burası zaten bir stop noktasıymış bu hissenin. E, stop etmiştir. iki yüz gün kırılmış ve aşağıda artık onu tutabilecek tek şey şurada asılı adam yaptığı altı kırk dokuz altı elli seviyesi diyelim biz ona, bakalım. altı kırk dokuz yani elli diyelim, altı elli seviyesine kadar seviyesinde bir destek beklenebilir. Arada tabii bir destek olabilir mi? Olabilir. Belki ara seviye olarak altı seksen altıda beklenebilir. Bu kişiye göre değişir. altı seksen beş seksen altılar beklenebilir. Tabii kırılması durumunda altı kırk dokuzun o zaman bizi ta alır Mart seviyesine kadar e, düşer demiyorum, yanlış anlamayın. Yani ille de öyle olur demiyorum. Mart seviyesine kadar döner bakarız. Bakalım tabanı nerede yapacak diye. Hani Mart'taki seviyede mi yapacak, daha yukarıda mı yapacak diye döner bakarız. Fibonacci e, seviyelerine bakalım. Şurası bir trend. Şuradan bakalım daha doğru olsun. Ters Fibonacci yapalım yani. Düşüşle. Şimdi daha önce sıfır üç yüz seksen iki altı elli üç tutmuş. E, şuradan dönmüş.
Şu an sıfır beşte altı doksana doğru hareketi var. Yani altı doksan da kısa aldım kaçtımcı arkadaşlar için belki bir stop noktası olarak düşünülebilir ama onun altında tabi altı elli üç, yani şurada zaten demin altı kırk dokuz demiştim. Arada üç dört kuruş var. Çok bir şey yok. E, yedi yüz seksen altıyı kıramamış yedi yetmiş dokuzu. Tabi orayı kırması halinde, yani güvenli bölge arıyorsanız şurası abi. elli günün üstü oluyor aynı zamanda. Tam elli gününe de denk geliyor. E, yedi yetmiş dokuz, yedi yetmiş yedi elli gün. Buranın üstünde kapanışlarda güvenli bölge olarak, e, alabiliriz. Şu an için başka söyleyeceğim bir şey, yani sat veriyordur burada her şey aşağı yukarı. Stokastik zaten sata geçmiş. E, aşağı doğru kesmiş. M A C D de boynunu bükmüş. Birazdan, birazdan değil yani bir süre sonra, e, böyle bir düşüş devam ederse tekrar kavuşacaklar. <clears throat> Onu da söyleyeyim, o da sata geçecek. Yani mesela f-, şunu da bir bilgi olarak vereyim. Forexçi arkadaşlar da şuradan boynunu büktüğü an bu sat demektir zaten. Ama mesela borsada daha çok kesişimler kullanılır. Çünkü Forex'te kaldıraçlı bir piyasa olduğu için hareketler daha hızlı. Dolayısıyla böyle günlük değil de daha saatlikte falan, yeri gelir dakikalıkta hatta analiz yapılmaya çalışılır. Zordur. Bunun dışında <clears throat> Telekom'da dikkatimi çeken bir şey yok. Yani bu bir dediğim gibi bir formasyon var. Mumda itici tekmeleyici bir mum aşağı doğru. E, beklenti olarak pazartesi ne olacağını bilemeyiz ama üç kargaya giderse e, tekrar <clears throat> aşağı doğru bir harekette beklenme ihtimali mevcut. E, başka söyleyeceğim bir şey Türk Telekom için unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Varsa siz uyarabilirsiniz <clears throat> yorumlardan. Herhalde yok. Hepinize iyi haftalar dilerim.